Çocuğu dünyaya davet eden herkes onu beslemekle, giydirmekle, duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlüdür. Merhaba, Oyun Terapisi eğitimine hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Damlacan Güneyer.
Ben psikolojik danışman Ahunur Soysal.
Hepimizin bir çocukluk yaşantısı oldu. Bu yüzden de çocukluğun nasıl bir duygu olduğunu, oyun oynamanın nasıl bir duygu olduğunu hepimiz öyle ya da böyle biliyoruz.
İsmi her ne kadar oyun terapisi olsa da burada kendi içimizdeki çocuğa yolculuk ve çocuğun yolculuğuna yoldaşlık yapmak söz konusu.
Evet, yönlendirme yapmadan ona o yolculukta eşlik ediyoruz. Zaten süreç içerisinde göreceğiz bahsettiğimiz konularda. Orada çocuğun kendini keşfetmesine, çocuğu merkeze alan, çocuğun yönlendirdiği terapi ekollerini görüyor olacağız. Terapist orada sadece bir gözlemci, bazen bir kamera kayıt aracı gibi olacak ve o kayıtları izleyip yorumlayabildikçe, çocuğun iç dünyasını tanıdıkça oralardan iyileştirici etkileri fark ediyor ve keşfediyor olacak. Aslında çocukları tanımak, çocuğun dünyasına çocuğun gözüyle bakmayı birazcık gerektiriyor. Kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar ise oyun oynar. Bu sözde şunu görüyoruz aslında. Oyun bu kadar doğal ve bu kadar spontan bir şey aslında çocuk için. Hiçbir zorlama, yetişkin zorlaması olmadan kendi doğalından çocuklar zaten oyun oynuyor. Oyun için herhangi bir zorlamaya ve herhangi bir öncesinde bir kurguya gerek olmuyor. Oyun odasında çocuk için sağladığımız en önemli şey şu oluyor: İletişim kurmayı, duygularını düzenlemeyi, bir ilişkiyi geliştirmeyi, stresle başa çıkmayı, kendi özbenliğini yükseltebilmeyi, hayata aslında hayatın ta kendisini prova edebilmeyi. Oyun çünkü bir prova gibi çoğu zaman. Oyuncaklar üzerinden kendi okul hayatındaki dinamikleri prova edebiliyor. Ve en son basamakta Maslow'un da vurguladığı kendini gerçekleştirme basamaklarına çocuğun emin adımlarla gidebilmesi için çok önemli bir araç. Yüz yüze buluşmalarımızda bol bol oyun oynayacağız. Biz oyuncaklarımızla orada olacağız. Orada da yüz yüze temas etmek de çok keyifli olacak. Şimdilik hoşça kalın. İlk canlı yayınımızda buluşmak üzere. Size hem kaynaklarınızı hem canlı yayınla ilgili ödevinizi, her şeyi ulaştırmış olacağız. Siz kaynakları okuya durun. Canlı yayınlarda soru cevapta buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizinle birlikte olmak çok keyifliydi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.